Bunu hissetmemiz, bunu anlatmamız lazım. Çünkü bu dünyaya ilham veren ve çok daha fazla ilham verebilecek bir hikaye. Bizim hikayemiz, bizim yaptıklarımız ama bunu pek yapmadık. Mesela Napolyon'un Rusya'da Mareşal Kutuzov'a kaybetmesinden, onun dünyaya etkilerinden çok daha fazla etkisi var. Bunun gibi pek çok başka tarihi yazdığı hikayeden daha mühim. Bunun önemini bilelim. Bakalım liderlerimiz bugünün önemini nasıl bilmiş?
Gençler, on dokuz Mayıs ruhunu ilk günkü gibi yaşatmaya var mısınız? Fatih'in, Gazi Mustafa Kemal'in izinden giderek maziden atiye kurduğumuz köprüyü ebediyete kadar ayakta tutmaya var mısınız?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de Cumhurbaşkanlığında ağırladığı gençlerden bu sözleri istedi. C H P ve İYİ Parti liderleri ise on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ün huzurundaydı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Anıtkabir'deki resmi törene Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu'nun önderliğinde gençler katıldı. Resmi tören bitti, Anıtkabir kapılarını halka açtı. Ziyaretçiler arasında Millet İttifakı'nın liderleri Kılıçdaroğlu ve Akşener de vardı. Her iki genel başkana da ilgi yoğundu.
Samsun'a yüz iki yıl önce ayak basan öncü kadronun ya istiklal ya ölüm kararlılığının gençlerimize emanet edilmesi
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin basın açık bir programı olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlerin bayramını Beştepe'de kutladı. on dokuz Mayıs'ta on dokuz yıl mesajıyla.
son on dokuz yıldır sağladığımız istikrar ve güven iklimi sayesinde ülkemiz her alanda kendi gerçek potansiyelini hayata geçirme imkanına kavuşmuştur.
Ölmez asla fikirler, güneş doğar bizimle. Kendimizden eminiz, atamızın izinde.
C H P ise gençlere sosyal medyadan hem şarkıyla hem de özel bir kliple mesaj verdi. O klipte gençler sorunlarını anlattı, Kemal Kılıçdaroğlu vaatlerini.
yirmi beş yaşında Boğaziçi mezunu bir yetişkin olarak. Babaannemin emekli maaşından arttırdığı parayı kendime harçlık edindiğim için kendimden utanıyorum.
Bütün gençlere sesleniyorum. Sizden çalınan her şeyi onlardan alıp size iade edeceğim.
Saat on dokuz on dokuzda hep birlikte İstiklal Marşımızı okuyacağız. Onu da hatırlatayım. Unutmayın. Ee, takip etmeye devam edin ve birlikte yaşayalım bunu. Çünkü birlikte yaşamaya ihtiyacımız var. Hatta öyle bir şeye ihtiyacımız var ki şöyle bir şey söylemeye sanki hepimiz için değilse artık hiçbirimiz için. Çünkü biz bunu hak ediyoruz ve çok büyük kalabalık, çok büyük bir genişlikte bir kitlemiz, yani bu ülkenin neredeyse yüzde doksanından fazlası aslında hak ettiğini almadı, alamadı.
Bunun için hepimiz değilse hiçbirimiz demek lazım. O yüzden birlikte böyle şeyleri yaşamak kıymetli, önemli. Bakalım Türkiye on dokuz Mayıs'ı nasıl yaşamış?
Kurtuluş ateşini yakmak için dönmek yoktu ölüm olsa sonunda.
O ilk adımın atıldığı yer on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Tam bağımsız, demokratik, çağdaş Türkiye'nin temelleri burada bu adımla atıldı işte. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının Bandırma vapurundan adım attığı o limanda, Samsun'da coşkulu kutlamalar vardı bugün. Tüm yurtta olduğu gibi.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize emanet ettiği bayrağımızı öpüyor ve gururla teslim ediyorum.
Tarih on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Yorgun, fakir düşmüş bir halkın yeniden dirilişi için bir grup vatansever İstanbul Şişli'deki bu evde toplanıyordu. Mustafa Kemal'in evinde.
Mustafa Kemal Paşa o zaman daha Atatürk olmadan önce İstanbul'da yaşadığı sürece bu evi kullanmış. Milli mücadelenin temel taşları burada atılmış.
Samsun'a doğru yola çıkmadan önce de altı ay boyunca burada bu odada sık sık toplantılar yaptı. Şişli'de bu mütevazi evde annesi ve kız kardeşi ve yaveriyle beraber kalıyordu. Mustafa Kemal Atatürk son kez annesine İstanbul işgal altında, milli mücadeleyi İstanbul'dan yürütemeyeceğim, ben Anadolu'ya, Samsun'a gidiyorum dedi ve ilk adımı bu evden attı. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda annesi ve kız kardeşiyle vedalaşarak Boğaz'dan bağımsızlığa seyredecek Bandırma vapuruna yöneldi. Şişli Belediyesi de milli mücadelenin yüz ikinci yılında ilk adım şiiri besteleyerek Türk milletine armağan etti.
Yaşlı yorgun bir vapur bekliyordu boğazda. Yükü bağımsızlık, yükü memleket, adı Bandırma.
Paşa'nın doğum günüm dediği bu tarih on dokuz Mayıs geleceğin emaneti olarak gençlere armağan edildi. O gençler de Türkiye'nin dört bir yanında kutlamalardaydı. Denizde, havada ve karada,
Haydi yürü ileri, vardı Samsun'a Mustafa Kemal.
sokakta, evlerde, hatta ameliyathanelerde kurtuluş mücadelesi kutlamaları vardı. Samsun'dan Ardahan'a, İstanbul'dan Edirne'ye kadar.